Sevgili dokuzlarım merhabalar, ben Nazlı hocanız. Kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Evet, benim kanalım YKS, TYT, KPSS ve MSU ağırlıklı bir kanal olmasına rağmen bu zamanlarda çok fazla yazdınız. Telaşınızı, gerginliğinizi, stresinizi anlayabiliyorum. Evet, 9. sınıfa başladınız. Ortaokuldan liseye bir geçiş yaptınız fakat 2020'de liseye geçtiniz ama 2021 oldu. Hatta Mart ayı olacak neredeyse ve siz hala birinci sınavları olamadınız. Bu yüzden kesinlikle duygularınızı paylaşıyorum. Her zaman yanında olduğumu unutmayın. Sınava ve konulara gelecek olursak, evet 9. sınıf Türk Dili Edebiyatı dersiyle ilk kez tanışıyorsunuz, ilk kez karşılaştınız ama henüz bir sınavına giremediniz. Neler soruyor bu hocalar? Lise deyince değil mi? Gözümüze çok farklı bir şey ya, hani ortaokuldan yeni çıktık geldik vesaire. Fakat sizlere şunu söyleyeceğim. Hiçbir zaman telaşlanmayın. İlkokul 1. sınıfa gittiğimizde de aynı duyguları hissederiz. Ondan sonra ortaokul 1. sınıfta da aynı, lise 1. sınıf. Aslında siz 3. basamaktasınız. İlkokul 1'i bitirdiniz. Ortaokul 1 de gitti. Şimdi lise 1. Yani aslında baktığınızda aynı dönemler, aynı zamanlar, aynı heyecanlar, aynı duyguları yaşıyorsunuz. O yüzden kesinlikle öncelikle sakin kalmanızı istiyorum. Evet, haklısınız. Sınavlarla ilgili önce bir ertelenmesi, daha doğrusu iptali söz konusuydu. Sonra ertelendi. Çünkü liseye geçen öğrencilerin sınav olması gerektiğini söyledi Ziya Bey, Milli Eğitim Bakanımız. Dolayısıyla bu vesileyle evet bir sınav hazırlayacağız arkadaşlar. Ve Ziya Selçuk'un son konuşmasına göre biliyorsunuz ki Mart'tan itibaren lise sınavları yapılacak. Fakat şöyle güzellikleri var tabii ki. Evet, biz işte Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. Yani bayağı bir geçti aslında. Birinci dönemi bitirdik. İkinci dönemin başındayız ama birinci sınavları olacağız. Ama bütün konulardan sorumlu değilsiniz. 1 Kasım'a kadar olan konulardan sorumlusunuz. Aslında bu şekilde baktığımızda Eylül ve Ekim'de işlediğiniz konulardan sorumlusunuz. Bu da sizleri eminim ki rahatlatmış olacaktır ki bence pozitif taraftan, bardağın dolu tarafından bakmaya çalışın arkadaşlar. En azından Şubat'a kadar olan konulardan sorumlu değilsiniz. Yani Ekim'in sonu, Kasım'ın başı, hatta Kasım'ın biri demişti öyle zannediyorum ki. Kasım'ın birine kadar olan konulardan sorumlusunuz. Ben de bu vesileyle bir kere daha yanınızda olduğumu beyan etmek amaçlı hem sizlere bir 9. sınıf edebiyat konularını çıkardım. Nereye kadar sorumlusunuz? Hem de ben sizin öğretmeniniz olsaydım ne sorardım? Tamamen içtenlikle, tamamen seviyenize uygun bir sınav hazırladım. Beraber hem bu sınavı göreceksiniz bu videoda hem de şu konulara değineceğiz. Evet, puanlamayı sizlere öğretmenlerinizin takdirine bırakıyorum daha doğrusu ama burada 13 soru göreceksiniz. İşte klasik de olacak içinde, boşluk doldurma da olacak, test de olacak arkadaşlar. O yüzden çok fazla uzattım. Öyle sanıyorum ki ilk videom olduğu için sınavlarla ilgili bence hemen başlayalım arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar neler sorulacak? Neler sorulacak? Önce ona bakalım arkadaşlar. Evet, birinci üniteden sorumlusunuz. Birinci ünitemiz nedir? Gördüğünüz gibi edebiyat nedir? Edebiyatın güzel sanatlarla ilişkisi, edebiyatın diğer bilimlerle ilişkisi arkadaşlar. Bu diğer bilimleri mutlaka bilelim. İşte bu coğrafya, ondan sonra psikoloji, tarih, felsefeyle ilişkisi, metinlerin sınıflandırılması, iletişim nedir? İletişimin ögeleri kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Düşünceyi geliştirme yolları, benzetme, örnekleme, karşılaştırma gibi. Dil nedir? Dilin işlevleri arkadaşlar. Göndergesel işlev, şiirsel işlev vesaire. Devam ediyoruz yine aynı şekilde baktığımızda. Dil kültür ilişkisi, dilin kullanımından doğan türler. Hani vardı ya, hatırlarsınız derslerden, işte şive, ağız, lehçe, bunları kesinlikle bilmemizde fayda var diyoruz. Arkadaşlar birinci ünitemiz kısacası iletişim ve dil. Aslında baktığınızda çok rahat bir şekilde yapabileceğiniz konulardır diyoruz arkadaşlar. Daha sonra ikinci üniteye bakıyorsunuz. İkinci ünitemiz hikaye. Baktığımızda hikaye nedir? Tabii ki hikaye ne olduğunu bilelim. Hikaye türleri biliyorsunuz. Hikayenin tarihsel gelişimi, yani dünya edebiyatında hikaye ve Türk edebiyatında hikaye. Yazım kuralları arkadaşlar yıllardır aslında gördüğünüz konular. Sizler LGS'ye hazırlanırken de 8. sınıfta gördünüz. Noktalama işaretlerini keza aynı şekilde gördünüz. Burada belki bir çalışmanız gereken konu isimler konusu olacaktır ki o da aslında çok uzak olduğunuz bir konu değil diyoruz arkadaşlar. O halde hemen artık sınavımıza geçelim. Hadi bakalım. Canlarım, birinci soru olmazsa olmaz. Olay hikayesi ve durum hikayesi arasındaki farkları kısaca yazınız diye öğretmeniniz sorabilir. Dediğim gibi puanlamayı öğretmenin takdirine bırakıyorum ama 10 puan gibi bir şey olacaktır böyle zannediyorum ki. Şimdi ben size kısa kısa daha çok sözlü geçeceğim. Çünkü çok fazla zaten konuşuyorum. Çok fazla yazıp da vaktinizi almak istemiyorum. Şimdi baktığımızda olay hikayesinde bir olay anlattığı için burada bir merak duygusu olacaktır arkadaşlar. Durum hikayesine baktığınızda ise durum hikayesinde daha çok merak yoktur. Yani bir duyguyu, hayattan bir kesiti bize ne yapmak ister? Şöyle hayattan bir kesiti bize aktarmak ister. Ama olay hikayesinde merak ve heyecan ögesi ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Yine olay hikayesine baktığımızda arkadaşlar burada bir olay anlattığı için serim, düğüm ve çözüm vardır. Bakın. Ama durum hikayesinde bunlar kesinlikle yok. Çünkü bana bir olay anlatmıyor. Bu bölümde yoktur diyoruz. Olay hikayeleri arkadaşlar genellikle belli bir sonla biter. Bakın olay hikayesinin bir sonu vardır. Sonla biter. Ama durum hikayesi okuyucunun, bakın okuyucunun hayal gücüne bırakılır. Şöyle Dediğim gibi siz sözlü olarak daha güzel yazın. Okuyucunun hayal gücüne bırakılır. Bunun bir sonu yoktur diyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Olay hikayelerinde okuyucu olduğu gibi okur. Yani kendi duygularını katmazken durum hikayelerinde ise arkadaşlar okuyucu kitabı okurken kendi duygu ve düşüncelerini katar diyoruz. Yine önemli. Evet, yine olay hikayesinde mekan önemliyken arkadaşlar, çünkü olayın geçtiği yer önemli. Durum hikayesinde mekan önemsenmez diyoruz. Şöyle mekan önemsenmez. Evet. Şimdi yine aynı şekilde olay hikayesinde olaylar nesnel bir şekilde anlatılırken, şöyle nesnel diyorum, olaylar nesnel verilir, olduğu gibi verilirken, durum hikayesinde ise kişisel duygular yani öznellik ağır basar diyoruz. Çünkü kişisel duygular ön plandadır. Lütfen sizler bunu daha güzel yazın. Evet, devam ediyoruz. Şimdi ikinci soru dilin işlevleriyle ilgili. Yukarıdaki bilgilere göre aşağıdaki cümlelerde dil hangi işlevde kullanılmıştır yazınız. Evet, göndergesel işlev var, heyecana bağlı işlev var, alıcıyı harekete geçirme var, dilin kanalı kontrol işlevi var, dil ötesi işlev ve şiirsel işlev var. Hey gidi günler hey diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne diyebiliriz biz buna? Heyecana bağlı işlev olduğunu söyleyebiliriz. Evet, heyecana bağlı işlev. Halıcı buraya gel. Karşı tarafta bir hareketlilik uyandırdı mı? Evet arkadaşlar, yani alıcıyı harekete geçirdi. O zaman biz buna da alıcıyı harekete geçirme diyebiliriz. Kaplanlar memeli hayvanlardır. Bana direkt bir bilgi aktardım arkadaşlar. Aktardı. Dolayısıyla bu da benim için göndergesel işlevdir. Dilin bilgi verici işlevi. Evet. Özne cümlede işi yapan ögedir. Türkçenin dil bilgisi kuralları ile ilgili olan bütün cümlelerde dil, dil ötesi işlevde kullanılmıştır. O zaman burada dil ötesi işlevden bahsedebiliriz. Dil ötesi işlev. Beni anlıyorsun değil mi? Bakın size soru sormuş değil mi? Kontrol ediyor. Yani onu anlayıp anlamadığınızı kontrol etmek istiyor. Yani kanalı kontrol işlevi şöyle. Kanalı kontrol işlevi. Puntom sanırım biraz kalın olduğu için şöyle bunu birazcık düşürelim. Çirkin görünüyor. Kanalı kontrol işlevinde kullanıldığını söyleyebiliriz. Canlarım bu da bu şekildeydi tabii ki. Şimdi baktık üçüncü soruya. Yukarıdaki dörtlükte aşağıda belirtilenlerden birer örnek yazınız. Cins isim diyor arkadaşlar. Al sana uyku cins isim değil mi? Direkt. Şöyle özel isim dışındaki bütün isimler cins. Tekil isme bakıyoruz. Ne diyebiliriz? Mesela gece ifadesi yine kesinlikle tekil. Uyku ifadesi de tekil bir isim. Çoğul isim arkadaşlar hemen rüyalar. Bakın rüyalar tabii ki lerler aldığı için çoğul isim olduğunu söyleyebiliriz. Soyut isme bakıyoruz. Yine aynı şekilde rüya soyut değil mi? Evet, rüya soyut. Peki devam ediyoruz.
Yine aynı şekilde ne diyor? Somut isim ayna mesela arkadaşlar. Aynayı görebiliyoruz değil mi? O zaman ayna benim için somut bir isimdir. Al sana bunu yaptığında hocanın takdirine kalmış tabii ki bir 10 puan alırsın diye düşünüyorum. Yani zannettiğiniz kadar zor değil arkadaşlar. Aşağıdaki boşlukları doldurunuz diyor. Hikayedeki temel duygu ve düşüncedir. Soyut ve geneldir arkadaşlar. Buna nokta nokta denir. Buna ne deriz biliyor musunuz? Buna biz tema deriz. Hikayedeki duygu ve düşüncenin somut bir duruma bağlı olarak ele alındığı olgudur. Temayı sınırlandırır. Buna da arkadaşlar biz konu diyeceğiz. Hikayede karşıt duygu, düşünce ve isteklerin kişilik özelliklerinin bir arada sergilenmesiyle ortaya çıkmış duruma nokta nokta karşıt dediği için bir çatışma söz konusu. Buna da biz çatışma deriz arkadaşlar. Olay hikayesinin dünya edebiyatındaki ilk temsilcisi arkadaşlar Maupassant'tır. Maupassant, umarım doğru yazdım. Durum hikayesinin dünyadaki ilk temsilcisi Çehov'dur arkadaşlar. Olay hikayesinin edebiyatımızdaki temsilcisine baktığımızda Ömer Seyfettin'i yazabiliriz. Şöyle Ömer Seyfettin yazabiliriz arkadaşlar. Ve ikinci bir isim illaki yazmamız gerekiyorsa siz oraya Refik Halit Karay da yazabilirsiniz. Şöyle Refik Halit Karay. Ömer Seyfettin şöyle ve Refik Halit Karay yazabiliriz. Durum hikayesinin edebiyatımızdaki önemli temsilcisi arkadaşlar. İki kişi biliyorsunuz. Sait Faik Abasıyanık, şöyle Sait Faik Abasıyanık ve Memduh Şevket Esendal'dır. Şöyle Memduh Şevket Esendal. Evet ve devam ediyoruz tabii ki. Yine boşluklardan gidiyoruz. Aşağıdaki boşlukları doldurunuz diyor. Türkçenin nokta nokta olmak üzere iki lehçesi var. Arkadaşlar Türkçenin iki lehçesi var zaten burada. Gördüğünüz gibi Yakut lehçesi, biz buna Yakutça da diyebiliriz. Çuvaş lehçesi, bakın Çuvaş, biz buna Çuvaşça da diyebiliriz. Evet. Günlük hayatta insanların karşı karşıya geldikleri her an için kullandıkları doğal dile tabii ki standart dil diyoruz. Şöyle standart dil. Bir Urfalı ile bir Ordulu'nun farklı konuşması arkadaşlar aynı bölge sınırları içerisinde olduğu için biz buna tabii ki ağız diyeceğiz. Bir Kırgız ile Azeri'nin farklı konuşmasına şive diyeceğiz. Şive deyince artık bölgenin dışına çıkıyorsunuz. Mesela Türkçenin şiveleri değil mi? Türkiye Türkçesi de bir şivedir. Kırgız Türkçesi, Özbek Türkçesi, Azerbaycan Türkçesi bunlar şivedir. Bir toplumda belli kesimlerin kendi aralarında anlaşmayı sağlamak amacıyla kullandıkları özel dile biz argo diyoruz arkadaşlar. Evet.
Ve devam ediyoruz. Şimdi yukarıdaki paragrafa göre aşağıdaki iletişim ögelerini belirleyiniz. Anne, kitaplarını kaldır kızım. Ece, tamam anneciğim. Gönderici, burada bilgiyi gönderen kim? İletişimi başlatan anne. O zaman gönderici anne. Kime sesleniyor? Kızına, yani Ece'ye. Peki bağlam ne? Bağlamın diğer bir adı ortamdı. Kitabını kaldır diyorsa ve annesi kızı varsa ev ortamıdır. Ev ortamı ya da Ece'nin odası da diyebilirsiniz. İleti nedir arkadaşlar? Kitaplarını kaldır kızım. Şöyle. Şöyle kaldır kızım. Kanal ses ya da Türkçe diyebilirsiniz. Dönüt nedir? Dönüt cevap da Ece'nin verdiği cevap tamam anneciğim. Şöyle şeklindedir diyoruz arkadaşlar. Evet ve devam ediyoruz. Şimdi tabii ki yukarıdaki cümlede yer alan altı çizili kelimelerin aldığı eklerin ne olduğunu belirtiniz. Bu soru size birazcık zor gelebilir. Dilim yanmış senden bir kez ne söylersin, ne söylesin diyor. Bakın dil, değil mi? Organımız, konuşmamıza yarayan bir organ dilim. İsimlerin başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların zamirlerini getirebiliyorsak sözcüğün sonundaki ek iyelik eki oluyor. Başa benim getirdiğim için birinci tekil kişi iyelik eki olduğunu söyleyebilirim. Ekmek satan yer yokmuş. Bir dilim ekmek alabilmek üzere bir pastacıya giriyorum. Dilim ekmek ama bak buradaki dilim yani benim ağzımın içindeki organdan bahsetmiyor. Dilmekten dilim olmuş bu. Yani ekmeği dilimleriz ya, dileriz ya böyle dilmek. Dilmekten dilim olmuş arkadaşlar. Burada fiil köküne bir ne gelmiş? Yapım eki gelmiş. Yani fiilden isim yapım ekidir. O zaman bakıyorsunuz birinci im iyelik. Çünkü başına benim getirebildik. Benim dilim yanmış senden bir kez ne söylesin diyor. İkincisi dilmekten dilim olmuş. Yani fiil köke bir ek gelmiş ve fiilden isim yapım eki olmuş. Evet. Birincisi iyelik, birinci im, ikinci iyelik yapım ekidir. Dolayısıyla eklerin görevini de ne yapmış olduk? Söylemiş olduk. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Kardeşi bu yıl ikinci sınıfa başlamıştı. 2 arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle 2 şu şekilde yazdığımızda 2'nin sonunda i'yi görüyorsunuz. O zaman NCI gelmesi gerekiyor. Bu kesinlikle doğru. Bunu eliyoruz. Yarın ünlü yazarın 91. yaş günü kutlanacakmış. 91'e yazıyla yazdığımızda şöyle yazarız değil mi arkadaşlar? 91. O zaman 91 inci olması gerekiyor değil mi? Yani şöyle 91 inci şöyle burada da i olması lazım. O zaman burada kesinlikle bir yanlışlık yapıldığını söyleyebiliriz. Cevabımız Bursa. İlimize yapılan baraj Türkiye'nin, Türkiye özel isim, gelen ek kesinlikle kesme işaretiyle ayrılmalı. 5 inci, 5 inci doğru.
Aldığımız yeni makine 3. kez arızalandı. 3. doğru. Yarışı 20. sırada tamamlayan atlet düzgün görünüyordu. 20, bakın 20. Çünkü sonunda i var 20'nin, unutmayın. Bu da doğru. Dediğim gibi cevabımız Bursa şıkkı olacak. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisine başvurulmamıştır diyor arkadaşlar. Hayatımız tıpkı bir nehir gibidir. Gibiden dolayı biz bunun bir benzetme olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla Denizli şıkkını eledik. Durmadan akmaktadır. Nereye akacak, hangi kuytu yerde mola verecek? Büyük bir soru işaretidir diyor arkadaşlar. Devam edelim. Hayatı yoğun yaşayan kişiler hayatı yalnız yaşayan kişilerden daha şanslı değiller. Yoğun yaşayanlar ve yalnız yaşayanlar. Burada bir karşılaştırma olduğunu da söyleyebiliriz. Hayatımız tıpkı bir nehir gibidir. Hayatımız nedir? Nehir gibidir. Nedir sorusunu sorduğumda aldığım cevabın tanımlama olduğunu unutmayın. Dolayısıyla burada bir tanımlamadan da arkadaşlar bahsedebiliriz ve devam ediyoruz. İnsanın ayakta kalmasının diğer adı olan hayat bazen de şans faktörüyle kişinin rotasını belirler. İnsanın iradesiyle hayatta yön verdiği çok zamanlarda vardır. Bu esnada mücadele ruhu devreye girer. Bu anlamda Forster, yaşamın amacı hoşa gitmeyen şeylerden kaçmak değil, hoşa gitmeyen şeyleri yenmektir der. Forster ne yaptı arkadaşlar? Onun sözünü tanık olarak gösterdi. Anlattığı düşünceyi desteklercesine tanık olarak göstermiş oldu. Dolayısıyla baktığınızda tanık gösterme de var. Ne yoktur? Örnekleme yoktur. Cevabımız Edirne şıkkı olacak. Evet, devam ediyoruz. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi seçenekteki sözcükler getirilmeli? Nokta nokta sözcüğü marangozluk, ayakkabıcılık, terzilik gibi maddi ihtiyaçları karşılayan işlerin tümünü karşılar diyor. Maddi işlerin tümünü karşılar. Oysa nokta nokta estetik bir zevk oluşturmak için insanın kullandığı yaratıcılığı ifade eder. Arkadaşlar yaratıcılık diyorsa aklınıza tabii ki sanat gelecek, değil mi? Yetenek, yaratıcılık, yaratıcılığı gerektiriyor. Estetik zevk oluşturmak için sanat yapılır. Marangozluk, ayakkabıcılık, terzilik gibi ihtiyaçlarımızı gören şeyler, işler ise nedir, neyle açıklanır? Zanaat. Zanaat ve sanat arasında böyle bir fark var. Birinde ihtiyaç ön plandayken diğerinde estetik haz, zevk ön plandadır. Cevabımız C şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi hikaye türünün dünya edebiyatındaki ilk örneğidir arkadaşlar? Tabii ki bunları şöyle bir elediğimizde Boccacio'nun Decameron adlı eseri dünya edebiyatındaki ilk hikaye olduğunu söyleyebiliriz.
Aşağıdakilerden hangisi etkili dinlemenin özelliklerinden biridir diyor. Bakıyoruz. Dinleme belli bir amaç gözetilerek yapılır. Kesinlikle arkadaşlar dinlemenin bir amacı olmalı. Bu doğru. Yüksek ihtimalle cevabım A ama diğerlerine de bakalım. Dinleme sırasında başka bir işle uğraşılabilir. Hayır. Dinlemede kesinlikle dinleyen kişiye odaklanmanız, anlatan, konuşan kişiye odaklanmanız gerekiyor. Bu yanlış. Dinleme sırasında not alınmaz. Not alınır ki daha etkili olsun. Çünkü söz uçar yazı kalır demişiz. Bunu da eliyoruz. Yargılayıcı bir tutum içinde dinleme yapılır. Bu da yanlış arkadaşlar. Ön yargılı bir şekilde dinleme gerçekleşir. Bu da yanlış. Cevabımız Adana şıkkı olacaktır. Konularınızda var. Sorar mı öğretmeniniz, sormaz mı belli değil ama zaten yorum gücünüzü kullanarak da arkadaşlar bu tarz sorulara doğru cevabı verebilirsiniz. Peki o halde devam ediyoruz. Boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi noktalama işaretleri getirilmelidir diyor. Komşuda bir kadın sesi. Cümle bitmediği için arkadaşlar 3 nokta getirdim. Devamında da büyük başlamış çünkü. Nereye bağırdığı anlaşılmıyor nokta. Her şey yerli yerinde virgül çünkü sonrasında küçük devam etmiş. Hayat her vakit olduğu gibi yine 3 nokta getirebilirim. Yani şu şekilde baktığımda 3 nokta, nokta, virgül ve 3 nokta cevabımızın Bursa şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Evet canlarım, Nazlı Hocam hepinize başarılar diliyor. Umarım çok yüksek notlar alırsınız. Strese, heyecana gerek yok. Kasım 1'ine kadar olan konulardan sorumlusunuz. Eminim ki dilediğiniz notları alacaksınız. Aldığınız notları sonrasında videonun altına yorum olarak yaparsanız, yazarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.